Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Benim çocuğum çok hastalandı Maşa. Çok ağladı hep, size getirdim ben de. Onunla ilgilenebilir misiniz acaba?
Evet.
Alın doktor hanım. Çok çok hasta oldu. Acaba neyi var ben bilemedim.
Ben de biliyorum.
Oh, sizin burada da bir sürü aletiniz varmış. Doktor malzemeleriniz varmış.
Karnında mikrop vardıysa,
Karnında mikrop mu oldu bilemem ben. Doktor olan sizsiniz. Ben onun annesiyim. Size getirdim.
karnında mikrop ona ayanlayın iğne yapılıyor.
Bir bakın, muayene edin önce Maşa'yı, kızımı. Bakın doktor.
Acıtan bir iğne bu.
Ama muayene etmeden hemen iğne yapmanız yanlış bir şey.
Hemen iğne yap.
Önce benim kızımı muayene edin bakalım. Evet, acaba neyi var benim kızımın? Çok çok ağladı, karnım ağrıyor falan dedi arada ama ben bilemiyorum tabii ki.
Ay.
Hadi o zaman. Ah Maşa, ah ah. Neyi var acaba? Bakın.
Karnında mikrop var.
Nasıl anladınız hemen karnında mikrop olduğunu?
Çünkü kapı diyor ya.
Öyle mi? Mikroplar mı kıpırdıyor karnında? Bakteriler mi? Oo, olamaz. O zaman ama bir ateşine bakın. Bir bakın bakalım bu aletlerle neler var acaba kızımda.
Tamam.
Bir ağzına bakın, gözlerine bakın.
Ha, hangisini istiyorsun? Buna, bunu.
Ben bilemem, siz doktorsunuz. Öyle isteğe göre hareket edemem ben.
Hayır, ben masaya sordum.
Evet, Maşa birazcık korktu doktor teyzesi. Korkma sen Maşa.
Korkma. Hasta olduğunda bu yerde yesin.
Evet, hasta ol. Biraz böyle kaldır istersen. Çocuğun başı aşağıda kaldı. Midesi bulanacak doktor teyzesi. Evet, bakalım neyi var Maşa'nın. Ateşi mi var yoksa?
Ötesi.
Hii, ateşi varmış arkadaşlar.
İğne yapmamız lazım.
İğne mi? Oo, tamam peki.
Bu çok acıtan bir iğne. Başka iğnemiz yok.
Gerçekten mi? Oo, bir tane şu var, bu olmaz mı?
O iyaz için iyaz.
Öyle mi? Pekala, hadi bakalım arkadaşlar. Elif Nil doktor şimdi Maşa'ya iğne yapacak.
Hı? Ay.
Oo, hadi bakalım. Oo.
Yere bandı yapıştıracağız. Çünkü kanı iyi.
Pekala.
Bu yası kanı akmasın diye.
Öyle mi? Pekala. Ama birazcık Maşa'yı kucağına doğru alsana. Hep yerlerde sürükledin Maşa'yı.
Şimdi ona iyaz vereceğiz.
Şimdi ona ilaç mı vereceksin?
Tutar mısınız?
Pekala.
Ben iyaz vereceğim.
Sen hayır, sen kucağında tut, böyle kucağında ver ilacı ona bence.
Emin edeceğiz.
Evet.
Şu kadarcık. Şu kadarcık açık olsa.
Pekala. Aha. Oo, Maşa'ya da ilaç veriyor şimdi. Bakın arkadaşlar, bu ateşini düşürecek mi hep?
Evet.
Pekala. Bakın arkadaşlar. Evet. Bitti zannedersem. Şimdi Maşa iyi olacak değil mi Elif Nil?
Bitti.
Bitti mi? Pekala. Azıcık Maşa'yı sevsene, hiç sevmedin. Hep yerlerde sürükledin sen Maşa'yı. Al kucağına sarıl ona. Doktor teyzesi. İyi mi oldu peki şimdi?
Evet evet.
Bir bakabilir miyiz Maşa'yla bir ikinize şöyle?
Ateşine bakın var mı?
Bakalım. Saçlarınızı çeker misiniz doktor hanım siz? Bakayım, ateşi biraz düşmüş sanki. Cuma günü mü getirelim? Pekala, siz Maşa'yı sevdiniz mi doktor teyzesi?
Sevdik sevdik.
Peki, burada da bir sürü işlem yaptınız bayağı da siz.
Evet evet.
O zaman Maşa ile birlikte bize hoşça kal der misiniz?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Birlikte.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.